Hollanda'da bir ilk. Deniz sörfü şehir merkezine taşındı. Rotterdam, sörf sporunu şehir merkezine taşıyarak bir ilke imza attı. RiF010'de sörfçüler her 7 saniyede bir mükemmel dalgayı yakalayabiliyor. Edwin van Vliegen'in önderliğinde hayata geçirilen bu projede 6 Temmuz'dan itibaren yapay dalgalarla dolu sörf havuzu halka açıldı. Geliri yoksul çocuklara aktarılacak dünyanın en ucuz sörf havuzu. 130 metre uzunluğunda ve eğimli tabana sahip RiF010'den her 7 saniyede yeni bir mükemmel dalga geçiyor. Proje ise rüzgar türbinlerinden elde edilen enerji ile yapay dalgalar oluşturuluyor. Havuzda 3 farklı dalga türü var. 80 cm başlangıç dalgası, 135 cm orta dalga ve 150 cm üzeri profesyonel dalga. Sörf yapmak isteyenler ise bir saat için 50 euro ödemek zorunda. Dünyanın en ucuz sörf havuzu olan bu projenin geliri yoksul çocuklara aktarılacak.